Link atamıyorum ama Demet Akalın Vur Gitsin Beni şarkısını analiz eder misiniz? Sanki orada o ses Demet değil. Nasıl bu kadar farklı çıkabiliyor? Bekliyorum yorumunuzu demiş. Demet Akalın Vur Gitsin Beni. Bakalım. Vur gitsin beni, savur küllerimi. Evet. Tabii ki hızlı geçeceğiz. Bakalım. Demet Akalın'ın Vur Gitsin Beni isimli muhteşem şarkısının. Na, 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 na. Bu da eskiden İbrahim Tatlıses okumuştu tabii. Hadi bakalım.
Benden sevgi değil.
Şimdi e, biraz detaylı gireyim mi? E, şimdi stüdyo okumalarında arkadaşlar şöyle şeyler yapılır. E, mesela bir şarkıyı pek çok kere okursunuz. Yani nasıl işte mesela bunun giriş. Benden sevgi değil canım istesen. Bir tek okudunuz. Sonra stüdyoda bir kanal daha açılır. Bir daha okursunuz. Benden sevgi değil. Bir daha okursunuz. İçinize sinmediği sürece şarkıcının sesi ne kadar yeterliyse veya ne kadar, bazen öyle bir ses gelir ki bir kere de okuyup çıkar sesi. Mesela Kibariye öyle bir sestir. Ee, Ajda Pekkan genellikle böyle bir renktir. Bizim hep stüdyoda duyduğumuz şeyler. Ee, benim çalıştığım birkaç kişi var. Öyledir. Girer, okur, çıkar. İki, maksimum baştan sona iki kere okur. Hani bize de aralarından birkaç tane seçmek kalır. Şimdi burada e, eğer şarkıcının sesi çok yeterli değilse ki hani e, çok yeterli bir ses değil şu an dinlediğimiz bir ses. Bunun e, hani canlılarında nasıl bir şey olduğunu da biliyorsunuz artık. Bin tane internette video var. Şimdi bu tür sesleri stüdyoya soktuğunuz zaman e, bir yerde mutlaka hata olacağını bilirsiniz. Yani öyle kolay kolay parça gitmez. Defalarca kayıt alırsınız. Ve aldığınız kayıtlardan işte benden sevgi değil, bir alttan bir üstten doğru olan yerler. Daha sonra bir yani bunlardan birleştirerek bir yapboz parçası çıkarırsınız. Daha sonra parçalanmış şeyi bir de bizim Melodyne dediğimiz bir programla, bu program sesin üzerindeki detoneleri düzeltip işte ellerle o detoneleri düzeltip bir e, temiz okumaya çıkartır bizi. Bu seslerle biz bunu düzeltip temizleriz. Ve sonunda bir ses çıkar. Şimdi siz bunu duyduğunuz zaman şöyle bir hisse kapılabilirsiniz. Mesela İbrahim Tatlıses'in okumalarında bu kadar fazla bunu duymazsınız. Bir bütünlük vardır. Yani dersiniz ki bunu okumuş bu adam. Çünkü İbrahim Tatlıses stüdyoya girdiği zaman çok fazla tek okuma yapmaz.
Bir kanal, iki kanal, maksimum üç kanal okur parçayı ve zaten pek çok yeri son derece güzel olmuştur. Bunun için de bir iki yeri küçük düzeltirsiniz. Yani bu Melodyne denen, yani detone düzeltme programları aslında neden bulunmuştur onu anlatayım. Bu programlar şarkıcı binlerce kere stüdyoya girip küçücük bir şeyi düzeltmeye uğraşmasın. O minicik şeyleri ben düzeltirim. Genel olarak zaten okuyor. Hani küçük şeyler düzeltilsin diye oluşturmuş ama günümüzde stüdyolarda kullanımı hani olmayan bir sesi düzeltmeye çalışmakla geçen insanların hayatı çok acılıdır. Bir gün size Melodyne ile ilgili de bir Melodyne yapan arkadaşımın videosunu, bir psikolojisini anlatırım. Son derece zor bir şey. Şimdi burada girişte şöyle bir şey var. Neden senin kulağına ya bu, bu okumuyor ya falan diyorsun. Bak.
Benden sevgi değil,
Buradaki mesela ben parçaları birleştirmeleri duyuyorum. Özellikle S ile gir arasında, gi arasında bir birleştirme var.
benden sevgi değil,
Mesela den sesi düzeltilmiş. Ee, yani dümdüz yapılmış. Yani bu sesler üzerinde çok fazla oynama olduğu için doğal bir okuma duyamıyorsunuz arkadaşlar. Doğal bir okuma yok. Fazlasıyla düzeltme sesi duyuyorum ben hep içinde. Ve bunun sonucunda da size de bu yapay geliyor.
benden sevgi,
Mesela benden sevgili dümdüz gidiyor her şey. Benden sevgi bir, bir yayma yok. Benden sev, benden sevgi dümdüz yapmışlar.
benden sevgi değil,
Mesela D'de birleştirme var zaten. D'leri duyuyorsunuz, nefesleri.
değil,
Buralarda da var.
benden sevgi değil. Canım istese,
Bakın bu başka bir okuma. Resmen diğeriyle ilgisi yok.
canım istese,
Başka bir değil mi bu yani? Bu kadar
canım istese,
bilmem kaçıncı kanal kaydından alınmış bir yer. O nedenle pek bağlantılı değil.
boynum kıldan ince.
Bunu yapmış. Çalışılmış bir şey bu. Bazı şeylerde de yani ne kadar deton düzeltirseniz düzeltin yapılamayabilir.
Uğur gitsin,
Şimdi burada V'yi söylememiş gibi. Uğur gitsin gibi olmuş.
uğur gitsin,
Bunlar işte bizim e şimdi diksiyon çalışmaları, şandaki diksiyon çalışmaları bunun üzerine yapılır. Yani harfleri söylemeniz gerektiğini söyler ama burada Uğur gitsin beni olmuş.
gitsin beni,
Bakın.
uğur gitsin beni.
Şarkının adı Vur gitsin beni ama Uğur gitsin beni.
Boynum kıldan,
O gibi. Boy, boy da yok.
boynum kıldan ince.
Çünkü o B sesleri falan hep gene düzeltmeye uğradığı için artık B karakterini yitirmeye başlamış.
Vur gitsin beni.
Burada V gel.
Ömrüm hep kış oldu.
Birazcık daha ee, bağlantıları daha sağlam yapılmış gibi. Yani bir bütünlük görüyorsunuz değil mi? Özellikle girişten daha iyi.
Bahar ne gezer,
Burası düzeltilmiş arkadaşlar.
Soldu çiçeklerim.
Buralar düzeltilmiş, son kısmı.
Kır gitsin beni.
Buralar düzeltilmiş. <laughs> Yoruldum. Anladın şimdi ne demek istediğimi Caner. <laughs> Artık ben bunu senelerce bir sürü kişiyle yaptığımız için kulağım hepsini duyuyor.